Seyyid Kutup bu inançta olduğundan dolayı, yani Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlerin herkesin kafir olduğu inancı olduğundan dolayı ve peygamberlerin gönderilmesinin sebebi hüküm Allahu Teala'nın olması gerektiğini, dolayısıyla Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen herkes kafirdir diye inancından olduğundan dolayı bütün toplulukları ve bütün ülkeleri tekfir etti. Ve buna binaen de bütün o Müslüman ülkelerindeki camilerden, topluluktan ayrılmayı, ayrı kalmayı, uzlette olmayı, inizal etmeye davet etti. Diyor ki: وَاَوْحَيْنَا اِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ اَنْ تَبَوَّأَ. Şu ayetin tefsirinde diyor ki: وَاَوْحَيْنَا اِلَى مُوسَى, biz Musa'ya vahyettik. وَأَخِيهِ, kardeşine vahyettik. اَنْ تَبَوَّأَ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا. Mısır'da kavminiz için evler yapın. <clears throat> وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً, ve evlerinizde de camiler yapın ayetinde. Ayetin tefsirinde diyor ki: Yurşiduna ila i'tizali ma'abidil cahiliye. Diyor ki Seyyid Kutup, Allahu Teala bu ayette cahiliye mabetlerini terk etmemizi emrediyor. Bu cahiliye mabetlerinden kasıt camileri yani. Ve ittihadi buyutil isbe, <clears throat> ve kendi evlerimizde cami yapmamızı emrediyor. Mesacidu tehussu fiha bil in'izali anil mujtema'il cahili. Kendi evlerimizi cami yapıp o kendi evlerimizde cahili topluluktan uzlete hissetmemizi emrediyor diyor Allahu Teala. Uzlette hissetmemizi emrediyor diyor Allahu Teala fi Zilalil Kur'an isimli kitabında. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Seyyid Kutup bununla kalmamış, insanları camilerden uzaklaşmayı, mescitlerden uzaklaşmayı, kendi evlerinde uzlette bulunmayı teşvik ediyor. Bundan dolayı Seyyid Kutub'un en büyük talebelerinden, dediğim gibi en büyük yakınlarından Ali Aşmavi, Tarih-i Sirri isimli kitabında diyor ki Seyyid Kutup hakkında, Seyyid Kutup cuma namazını kılmıyordu diyor ve diyordu ki diyor, Salatul cum'a teskutu İzâ sakatatil hilâfetu ennehu la cum'ate illa bi hilâfe. Cuma namazı düşer, hilafet düştüğü zaman cuma namazı da düşer. Hilafet olmadığı müddetçe cuma namazı olmaz diye bize aşılıyordu ve cuma namazına kendisi gitmiyordu. Hatta Müslümanların kestiği hakkında da diyordu ki, Ali Aşmavi diyor, Diyor ki Müslümanların kestiği hakkında denildiği zaman insanların kestiği hakkında yenilir mi diye. Diyordu ki da'hum yekulunaha feya'takidunaha bi zebihati ehlil kitap. Bırak onların kestiğini yiyin fakat ehli kitap olarak yiyin. Yani onların kestiğini, yani Müslümanların kestiğini, çünkü tekfir ettiğinden dolayı, bütün halkları tekfir ettiğinden dolayı onların kestiğini ehli kitapmış gibi yiyin diyor Seyyid Kutup. Bunu da Ali Aşmavi Tarih-i Sirri isimli kitabında Seyyid Kutup'tan naklediyor. <clears throat>